Şimdi aynı atak şansı olabilir Tümosan Konyaspor adına. Oğulcan topu taşıdı. Oğulcan şimdi pasını çıkarttı Tunahan'a. Tunahan ceza sahasına doğru ortaladı ve devamında top ağlarda gol! Tümosan Konyaspor Melih Bostan'la bir sıfır öne geçiyor. yirmi üç Elazığ F K deplasmanında. Dakika yirmi beş. Bomboş Melih Bostan dirinde yardımıyla topu ağlara göndermeyi başarıyor. Golü bir kez daha hatırlıyoruz. Tunahan Taşçı önünde boş bir alan varken ceza sahasını ortaladı. Melih Bostan topu ağlarla buluşturuyor.
Tümosan Konyaspor'un golü doksan bir numara Melih Bostan.
yirmi beşinci dakikada Süper Lig temsilcisi deplasmanda bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor.